Aa, çaycı video yolladı. Elraen ışık hızında abonelik okuyor. Yeni abone olanlar, aboneliğini yenileyenler Night H yirmi birinci ay, Mukoski yirmi ikinci ay, Van Depp yirmi dördüncü ay.
Ya bu kulaklık on dakika bunu kapanıyor amına.
Bak yeni abone olanlar, aboneliğini yenileyenler Night H yirmi birinci ay, Mukoski yirmi ikinci ay, Van Depp yirmi dördüncü ay. Bak bu adamların okuyamıyorum, üzülüyorum ya. Furkan Mert Türk yirmi ikinci ay.
Haber var dördüncü ay kardeşim Nehir X Y L Z. üçüncü ay Nehir ikinci aymış. X on birinci ay. Oksagon on birinci ay. Ondan sonra çıkma birinci yıl var.
Kayısı T V.
Sonra T L G S N M S L R R R var dördüncü ay. Berk S dört yüz Nice aylara koçum demiş.
Var.
S nokta R üçüncü ay. Rahman Erter üçüncü ay. Rikel on birinci ay. Aram beşinci ay. Erdem Yüz üçüncü ay.
Ulan bir gün sırf abone okuma yayını yapacağım ha.
on dokuz Asake ikinci ay. Rey on üç.
Aslında böyle okumak lazım.
Burcu Alırman iki. Hülya iki. Emroz İpek on. Sedat Taçgöz on altı. Kroms beş. Longin on üç.
Mümkün değil okunmazmış hali.
Nihal Helya on yedi.
Erkek abonem yok ya.
Poseidon üç. İmmaka iki. Yiğit altı. Muniye iki. Yeni abonelerimiz var. Keraca Diş, Okan, Kenan, Aras, Serhat.
Boş.
Egelim Sülcen üçüncü ay. Eda Mancı altıncı ay. Ferhat Reis sıfır altmış dokuz.
Bu adam sıkıntılı ya. Sıkıntılı. Psikolojik sıkıntıları var.
on beşinci ay. X yedinci ay. N X beşinci ay. Balen Defnita ikinci ay. İsveç yetmiş üç yeni katılmış.
O ne yazdı lan? Tukan abi pipini yerim. Lan siktir.
Burak dokuzuncu ay. Ceyhun on yedinci ay. Burak Adnan Burak. Nihan Erdem yedinci ay.
Ya nereden? Nereden tanıdık ya?
North Pro dördüncü ay.
Şu an kaç kilosun? Hiç bilmiyorum.